Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Criticial Ops oynayacağız arkadaşlar. Bugün daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu lütfen like ve abone olmayı unutmayın. En son arkadaşımla beraber Criticial Ops oynamıştım. Ve şimdi yine oynuyorum ama tek başıma. <laughs> Arkadaşım yok. Arkadaşımın gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, hadi şu an başladı da ama oyuncular bekleniyor arkadaşlar şu an. Şunu şuraya koymayayım, orada haritaya bakıyorum ben ara sıra. Ha, orada dursun. Orada takıl. Evet, hazırlan. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi ben ne almak istiyorum? Ben P90 alacağım. Evet. P90. Dın dın dın. Bizim takımda 5 kişi var. Tamam. Kaça kaç? 5'e 5. Evet. Adil. Güzel. Aa, abi adamlar oraya pusu kurmuş. Ne yapabilirim ben? Neyse. Arkadaşlar lütfen ama gerçekten de like ve abone olmayı unutmayın. Abonemiz çok, like'ımız az. Like da bazı videolarımızın çoğu, yani 6 videomuzda, yani neyse işte bazı videolarımızda 4 like var. Benim kanalımda şu sıkıntı var arkadaşlar. Burada adamı öldürdüm. Benim kanalımda şu sıkıntı var. Az like geliyor ama bir süre sonra like 6 veya 7 oluyor. Lütfen biraz daha hızlı olun yani. Videoyu izlemeden like atın. Like'a böyle yumruk atın. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Like'a böyle abanın arkadaşlar. Like'a yumruk atın. Sen oradasın. Evet, öldürdüm bir adamı da. Orada da bir adam var. Sen hayırdır benim takım arkadaşımı öldürüyorsun. Ay vah, mermim bitti ve GG oldum. Şimdi ben AUG alacağım. AUG. AUG. Ne değişik bir isim. Bana bu isim çok değişik geliyor nedense bana. AUG. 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 <laughs> Ne değişik bir isim. Hop. Dur dur dur. Aa, ne güzel double kill alacaktım. İki tane üst üste kill alacaktım. Abi durun ya. Sizle konuşurken, şey yaparken, duyuru yaparken oynayamıyorum. Oo, 5 kişi öldürmüş. Tamam. Artık ciddiyim. Arkadaşlar bu videoya 5 like bekliyorum. Birisini öldürdüm. Ben öldüm. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Ölüm oyunu oynuyoruz bu arada. Başta söylemedim de. Pardon. Öldürdün. Abi bu ne? Ben daha ateş etmeden neden beni ağzımı burnum kırdı. Kırmadı da yer değiştirdi. Dun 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 dun.
Ya abi kilimi çaldı. Takım arkadaşlarımın kilimi çalmasından nefret ediyorum. Abi dur. Şuraya bir pusayım. Tamam. Şşt. Hey alo sen. Hakkını helal et. Hey. Ne yapıyorsun abi sen? <gasps> Mermi bitti. Ha, mermi bitmemiş. Korktum bir an. Ha. Pusma. Pusacağım şimdi buraya. Bu gelene arkadaşlar bence buraya gelmeyin. Öneririm. Ama şimdi burada 2 saat bekleyeceğim. Birisi gelmeyecek. Şurada bir haritada adam gördüm. Şurada. <gasps> Lan. Aha da öldürdüm seni. Hadi geçmiş olsun. Lan dur. Lan. Ya. Artık bence bu kadar yeter. Ben red olacağım bir de. Red door. Dün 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 dün. Lan adamlar orada sniper'ı vuruyor. Çoğu adam böyle yapıyor zaten. Sniper'ı alıyorlar. Ya şimdi çalmayın. Ha burada pusacağım. O zaman ben de burada pusarım. Hep bu adam buraya geliyorsunuz. Hadi gelin. Gelin de öldüreyim sizi. Ben ateş edemedim ya. Ateş edin. Ateş etme düğmesinin yanına bastım yanlışlıkla. Üf, olmadı bu. Başaramadık abi. Orada bir adam mı var? Yok, silah düşmüş ölen adamın. <gasps> Lan ya niye arkalıyorsun? Niye arkadan geliyorsun? Gıcık mısın kardeşim? Abi bu ne ya? Konuşmaktan oynayamıyorum resmen. Tamam. Müsaadenizle bir süre konuşmayacağım. Pusmuş. Neden pusuyorsun? Ya abi arkadaşlar bak onlar sniper alıyor. Siz ne yapıyorsunuz? AK-47. Taramalı almayın. Siz de o zaman sniper alın. İyi lan ben de bir kere sniper alacağım. Sniper. Dün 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 dün. Ya. Hadi kapat. Üf lan ya ölmedi. Lan ölmedi. Lan abi vuruyorum ki ölmüyor. Kafayı çıkart dostum. Bekliyorum seni. Kafanı çıkart. Bu bir emirdir. Zıpla demedim. Kafayı çıkar dedim. Kaç dakika oldu video? Lan dur. Lan dur. Ha 6 dakika olmuş.
Evet. O zaman ben de buradan sniper'la ateş edeyim. Bu ne ya? Buradan sniper'cılık mı olur? Ben sniper'dan genelde berbatımdır. Bana sniper'ı hiç güvenmedim. Bana ne ya? Bırakıyorum sniper'ı. Lan! Yani silah alayım dedim, yok oldu ya. Sniper'da berbatım. Sniper almıyorum ya. Sniper da neymiş? Ben onu tanımıyorum. AK 47. Dün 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 dün. Hadi AK. Sen de bu işi başarabiliriz. Sağ. Sağ demek yani arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Sağ demek selamun aleykümün kısaltılması derken <sighs> bu ne abi, hep bir şey illa illa öldüğünde ağzım bir şey konuşuyor olmam lazım değil mi? Burada pusacağım ben. İyi bir pusma yeri bence. Pusuyorum. Bu ne lan? Adam arkadan vuruyor kardeş. Rıza Baba adam arkadan vuruyor Rıza Baba. Dur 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 dur. Hemen eğiliyor. Abi bu ne ya? Bu video ne kadar değişik oldu. Her konuştuğumda ölüyorum. Bu ne ya? Lan lan dur lan abi. Daha yeni doğdum lan, sal beni. Kimdi o bana vuran? Abi bu ne? Adam yargı atıyor. Sen santi. Adam yargı atıyor ya. Kardeş sen ismini sen santi değil yargı dağıtan yapsaydın bence. Al al al. Ben şuraya gidecektim. Evet ben 11 kişi öldürmüşüm. 15 kere ölmüşüm, ne güzel. Bu da 16. ölümüm. Abi yeter. Yeter. Rıza Baba. Niye kilimi çalıyorsun? Niye kilimi çalıyorsun? Kilimi çalma ya. Kilimi çalıyor ya. Gıcık. Bak sonra da ben öldüm. Rıza Baba. Bak yine kilimi çaldı ya. Ya takım arkadaşım. Aynı takımdayız. Niye kilimi çalıyorsunuz? Ayıp değil mi? Oo, Rıza Baba. Rıza Baba her taraftan geldiler Rıza Baba. Ve 3 saniye kaldı. Ve yeni kaybettik. Ne güzel. Dünyanın en güzel şeyi kaybettik. Evet. Kaybettik. Kaybettim.
Neden kaybettik? Niye kaybettik? Abi adamlar 3 kişi, biz 5 kişiyiz falan, kaç kişiyiz bilmiyorum. Adamlar yargı dağıttı ya. Bu ne? 33 kere adam bizi öldürmüş ya. Ya yok artık ya. Biz 5 kişiyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hatta yok 5 kişiyiz. Adamlar 3 kişi bizim ağzımızı sevdiler ya. Bu ne ya? <laughs> Neden öldük? Adamlar benim 2 saat kilimi çalıyor. Ay ya arkadaşım benim niye kilimi çalıyorsunuz? Anlayın şunu. Kilimi çalmayın. Video 9 dakika olmuş vay. Son bir kere kafatası avcısı ikilisi oynayalım. Eğer ki oyun bitmeden video 10 dakika 11 dakika falan olursa da videoyu mecbur bitirmek zorundayım. Çünkü video çok uzayınca Sicil'in rekordundan böyle oluyor mu bilmiyorum ama video çok uzayınca şey oluyor. Videoyu atamıyorsunuz. Atmak için telefon numaranızı yazmanız falan lazım oluyor. Kafatası avcısı plaza işte. Evet, hadi bakalım başlayalım. Ben şey alacağım. Ben 20 saniye bekleyemeyiz biz hacı oyun. Hacı oyun. Hacı oyun ne ya? Ya arkadaşım. Ya. Ulan niye bekleyeceğiz? Beklemek zorunda mıyız? Ya illa bekleyeceğiz ya. Videoyu durdurayım dedim. Zaman da doldu zaten. Yeter. Heh, doğru beni şükür. Bizi boşu boşuna 25 saniye bekletti ya. Oyun benden 25 saniye çaldığın için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hadi hadi hadi. Evet. Bir kişiyi öldürdük. Bunda herkes tek. Yani pek çok oynamadım bu oyunu, amacını bilmiyorum ama galiba herkes tek. Ondan öldürdüm lan. Aa, lan mermi bitti. Abiler, abiler. Bana acıyın abiler. Ya da herkes ha ikili, ikili, ikili. Ha arkadaşlar pardon unutmuşum. Herkes ikili mod. Galiba anladığıma göre. Aa şu an biz 3. sıradayız. Hadi 1. sırada olabiliriz. 3. sıradayız biz. Ve ben arkadaşım. Evet arkadaşlar herkes ikili böyle ikili. İkili takım.
Ya bu ne? Bizim herkes yine vuruyor ya. Lan vurmayın bana. Hayır, ikinciyiz. Hadi birinci olalım. Birinci olmalıyız. 25 öldü kill alan takım kazanıyor. Lan arkamda adam varmış. Lan ölmüş. Ya öldüm ben de. Birkaç dakika, 12 dakika. Olamaz. Videoyu bitirmem lazım. Oha, bir de 30 saniye ölünce ben bunu bilmiyordum. Hiç çok oynamadım ki oyunu ben. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve lütfen abone olmayı unutmayın. Bayağıdır videolama montaj hiç falan yapmıyorum. Belki bu videoya montaj yapabilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanala like ve videoma like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşım bırak oyunu, ben gidiyorum.